Abi sen de zamanında az manita ayıklamamışsın he.
Oğlum yedik yuttuk yaladık zamanında. Sizin gibi öyle telefonlarda mesajlaşmadık. Giderdik delikanlıca, canlı canlı teklif ederdik. Ya re ya merro. Çoraplar merserize, kızlar bir kere versenize.
Ne haber?
İyidir sahip. Sen nasılsın?
Ne diyorsun oğlum?
Ya ne öyle geliyorsun? Aklımız gitti.
Ee, her delikanlının bir gelişi vardır.
Manyak çocuk!
Baba, baba iyi misin?
Lan ne yaptın sakat?
Diyarbakır, Diyarbakır, Rakemini, Zabe, Medatala, Solataki.
Selamun aleyküm saygıdeğer aile sakinleri. Selam olsun eşinize, dostunuza, konu komşunuza. Böbreğiyle misket şıllak kurşun oynadığımın çocuğu geldi. Gel gel amına koydumunun evladı gel. Mutfak programı diye ananla karını alır yanıma. Sabah
I'm fast as fuck, boy. Still fast as fuck, boy. Come get some.
Run.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam lan Berkay orospu çocuğu ha.
Sen hakikaten yani akıllanmıyor musun be oğlum ya? Oğlum yani seni gördüğüm yerde tokatlarım ha. Sen nasıl bir adamsın ya?
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Ya bir çıkma amına
Ya dejavu oldum ya. Hep aynı şeyleri duyuyorum ya.
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Orospu çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Taklacının taklacıda taklası varmış. Taklacı taklacıdan taklasını istemiş. Taklacı taklacıya taklasını vermeyince taklacı taklacıyı taklaya getirmiş.
Aa, bu adam öyle oturup ağlayacak, yas tutacak bir kişi değil. En son yas tuttuğu gece altı babayı öldürmüş.
Kürt Bedo öldü. Flört Fethi öldü. Halis Sarıyayla öldü. Üstün Kısa öldü. Demir Görkemli öldü. Cerrahpaşalı Halit öldü. İşte ben Polat Alemdar. Karşındayım.
Öyle yine mağrur bir kere de gül ya.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak. Oğlum.
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım, bir oyun oynayacağız Ramazan.